Merhaba arkadaşlar. Şimdi sırada Unity'de Mathf sınıfında RoundToInt metoduna geldi. Bu round metoduyla aynı. Sadece verilen ondalıklı sayıyı e, int olarak bir tam sayı dönüştü. Round normal tek başına round diye komutta var. Bu round komutu ise float alıyor. Yani float'a dönüştürüyor. Verilen ondalıklı sayıyı float'a dönüştürürken RoundToInt hani round'ı int'e dönüştür anlamında. Çıkan e, şu ondalıklı sayıdan çıkan cevabı int'e dönüştürüyor. Zaten bakın alttaki kutucukta en başta int yazıyor. Yalnız bu e, round'un e, şöyle bir özelliği var. Eğer round'ı dersini dinlemediyseniz şimdi nokta sıfır, bir, iki, üç, dört ve beşi e, taban sayı yani kendi sayısını yuvarlar. altı, yedi, sekiz, dokuzu bir üst sayı yuvarlar. Zaten bir e, normal bir insan olarak da hani bu şekilde okullarda öğrendik. Hani beş ve beşin altı kendisine aittir. O sayının kendisine aittir. altı ile, e, ile başlayan sayılar e, bir sonraki sayıya aittir. Başka çeşitleri olabilir de genel olarak mantığı budur. Yalnız round'un şöyle bir özelliği var. E, kafa karıştırıcı özelliği şu. Sadece şu nokta beşte. Nokta beşte eğer taban sayısı tek sayıysa, illa on üç değil herhangi bir tek sayıysa bu tek sayıya geri gelmiyor. Bir sonraki çift sayıya gidiyor. İşte on üç, on üçten sonraki bir sonraki çift sayı on dört. Hani on üç nokta beş aslında on üçe yuvarlanması gerekirken sadece burası tek sayı olduğu için tek sayı değil de bir sonraki çift sayı ya da on dörde yuvarlanmış oluyor. Yani mesela burası on bir olsaydı yine on iki yuvarlanacaktı ama burası on iki olsaydı, yani on iki nokta beş olsaydı bu beş bu sefer on ikiye yuvarlanıyor. Yani çift olursa aynı sayı yuvarlanıyor. Tek olursa, tek olan sayıda bir gıcıklığı var herhalde. Ee, teke yuvarlanmıyor. Sadece beş ama. Sadece nokta beş yani. Şu. Ee, tek olan sayıları yuvarlanmıyor. Çift olan sayıları yuvarlanıyor. Şimdi görelim bunu. Bakın şurada noktaları yazdım. Unity'ye geçelim. Ve çalıştıralım. Bak nokta sıfır, bir, iki, üç, dört. Hepsi on üç, beş, on dörtte. Bak nokta beş on dörtte. Son ikiler de on dörtte. Şimdi durduralım ve şunu clear yapalım. Ama şunları mesela illa on üçte atıyorum. otuz dört olsun. Yani illa onlu rakamla herhangi bir çift sayı olsun. Şimdi demin neydi? on üç olduğu için nokta beş kendisi on üçe değil bir sonraki yani on dörde, on dört çift sayı olduğu için on dörde yuvarlamıştı. Şimdi artık otuz dört çift sayı, o zaman artık nokta beşin otuz beşe değil de otuz dörde yuvarlamasını bekliyoruz. Hemen bir test yapalım. Bir compile etsin. Play yaptım.
Bakın sıfır, bir, iki, üç, dört, otuz dört, beş de otuz dörtte altıdan itibaren bir sonraki sayıya geçmiş. Ama burası işte e, şeyi bu tabanı tek olsaydı nokta beş yukarı yuvarlanacaktı. Çift sayı yuvarlanacaktı. Ee, tekrar ediyorum, bu e, RoundToInt int'e dönüştürüyor. Çıkan sonucu int tam sayıya dönüştürüyor. Bu yüzden dolayı bir int sayısı yapıp hani int sayı adlı bir değişkenle, örnek veriyorum, Ee, bir int değişkene verebiliriz ve bunu da programda istediğimiz yerde kullanabiliriz. Tabii ki buraya herhangi bir değişkenle gelebilir. Hani illa böyle sayı değil de atıyorum float olarak gelen bir herhangi bir değeri de verip bunun işte round e, sistemine göre e, ortalama yuvarlamasını aldırıp baktırabiliriz. Bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.